Muhterem kardeşlerim, insanı kamil kimdir? İnsanı kamil olmanın özellikleri nelerdir? İnsanı kamil olmak her şeyden önce bir İslami değerdir, Kur'an'ı değerdir. Allah Azze ve Celle bütün insanlık alemine aslında insanı kamil olmanın meziyetlerini Kur'an ayetleriyle bildirmiştir. İnsanı kamil olan bir mümin, insani olan tüm güzel meziyetleri kendisinde toplayan kişidir. İnsanı kamil olarak tanımladığımız kişide insani olan tüm güzel meziyetler toplanmıştır onun ruhunda ve bedeninde. Elbette ki onda bir takım özellikler olmalı ki insanı kamil olsun. İnsanı kamil servet zenginliği değildir. Para yönünden zengin olmak değildir. Dünyevi ihtişam yönünden muhteşem bir yükselişte olmak değildir. İnsanı kamil ilahi tavsiyedir, ruhi bir değerdir ve bedende karakterleşmiş bir Kur'an'ı anlatımdır. İnsanı kamil olma meziyeti kendisinde barındıran kişi peygamberi bir ahlaka sahip olmalıdır. Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın ahlakını özümsemelidir. Kardeşlerim, elbette ki şu anda dünya genelinde insanı kamil olan müminler vardır. Olmalıdır da her dönemde vardır. İnsanı kamil olmayı kendisine gaye edinmiş, amaç edinmiş müminler. Ancak insanı kamil olma meziyetlerinin en önemlisi o müminin Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın ahlakına sahip olmasıdır. Peygamber Efendimizin ötesinde başka hiçbir varlığı görmedim. Efendim falancı insan nasıl davranıyor değil. Falancı insan nasıl hareket ediyor değil. Peygamber Efendimiz nasıl hareket etti, nasıl yaşadı? Eşleriyle nasıl barışıktı, insanlarla nasıl barışıktı, adaleti devlet başkanı olarak nasıl tanımlıyor, nasıl tamama erdiriyordu? Gayesi bu olmalıdır insanı kamil olan müminin.
Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz'de öylesine mütevazi bir ahlak var idi ki o kimseye buğz etmez, kimseye kızmaz, çocuklarla dahi şakalaşmasını bilir, onların gönüllerini hoş eder. Kendisi bir peygamber olduğu halde üzerine akıtılmak istenen suizandan kaçınırdı. Dolayısıyla tam bir Kur'an-ı hayat yaşardı. İnsanı kamil olma yolunda yürüyen bir mümin de peygamberi ahlaka sahip olmalıdır. Kardeşlerim, Hazreti Muhammed el öptürmezdi. Bu samimi bir gün İslam'da musafaha ve el öpmek nedir? Onun dersini ayrı bir konu edeceğiz. Hazreti Muhammed aleyhisselam kendisinin önünde kimseyi eğmezdi. O zamanki insanlar bakınız müşrik olduğu halde şirki terk edip kelime-i tevhide koşan, peygambere biat eden, Allah'ı tanıyan insanlardı. Yani geldikleri bir akım vardı ki o akımda putlar vardı, o akımda el öpmek, etek öpmek vardı. Elbette ki müşrikler İslam'a girdikten sonra peygamberi hayatı özümsemek için peygamberin tavsiyesine ihtiyaçları vardı ve zaman içinde tam bir İslami kimlikle hayat dolu oluyorlardı. İnsanı kamil hiçbir kulu hicvetmez, tenkit etmez, her zaman kendi nefsini tenkit eder, hicvetmez. İnsanı kamil olmanın bir özelliği de nedir? Hiçbir kulu dünyevi kişiliğinden dolayı veya ibadetinden dolayı, amelinden dolayı hicvetmez, tenkit etmez, gıybetini yapmaz. Falancıyı görüyor musun ya ne kötü başka yerde demez. Ona Kur'an'ı sevdirir, nasıl sevdirir? Kendi hayatının güzelliklerini anlatarak ve yaşayarak sevdirir kardeşlerim. İnsanı kamil olan bir kimse kendi nefsini hesaba çeker dedik. Nefsi hesaba çekmek nedir? Başkasında suç aramak yerine kendi nefsini her zaman hesaba çeker, acziyetini idrak edip kudretullah'ın gücü önünde eğilir.
Kendini ben şunu yaptım, bunu yaptım değil. Ben olmasaydım şöyle olurdu, böyle olurdu değil. Benim dualarımın gücü ülkeyi kurtardı, ülkeleri kurtardı, yağmur yağdırdı değil. Kendi nefsini hesaba çeker, hayretullah makamında olduğundan dolayı kainatın resminde ressamı tanır. O büyük ressam olan Allah Azze ve Celle'nin, yaratıcı olan Allah Azze ve Celle'nin kudreti önünde secde eder, kendi acziyetini idrak ederek. Değerli kardeşlerim, insanı kamil olan kişi tüm insanlara güven verir. Yani Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın Muhammedül Emin sıfatını kendisinde tecelli ettirir. Kendisinde var ettirir. O imkanları ne olursa olsun, isterse bir ekmeğe muhtaç olan kişi olsa dahi bir başkasının malında gözü olmaz. Bir başkasına ihanet etmez. Bir başkasının eşinde, aşında, çocuklarında, varlığında gözü olmadan Allah'ın taksimatına razı olur, bütün insanlara güven verir. Bakınız, Hz. Muhammed Aleyhisselam Mekke ve Medine'de aslında çok da varlıklı değildi. Çünkü onun varlığını o bütün insanlığa adamıştı. Ancak en zengin olan Mekkeli müşriklerden ehli ticaret ehli olan kişiler kendi yakın oturup kalktığı arkadaşına değil, eşini, ailesini, servetini, belki hazinelerini Muhammedül Emin olan kişiye teslim ederler. İşte insanı kamil olan bir müminde bu meziyet mutlaka bulunmalıdır. İnsanlara güven vermelidir. İnsanlar onun hiçbir zaman yalan ve yanlış konuştuğunu duymamalıdır. <clears throat> İnsanı kamil olan kişi adaletten ayrılmaz. Haktan, hukuktan, adaletten ayrılmaz. Ailesinde adaleti ortaya koyar. Kavim ve kabilesinde adaleti ortaya koyar. Eğer bir devlet erki, devlet makamı üstlenmişse, insanı kamil olan mümin adaletten şaşmaz, karar verirken haksız olan kendi evladı dahi olsa ve haksız olduğu için ipe gideceğini dahi bilse, evladının aleyhine şahitlik yapar. Çünkü evladının haksız olduğunu bilmektedir. Bakınız, İslami insanı kamil olmak öyle kolay değil.
3-5 yoksulu gözetmek gibi değil. 5-6 kişiye efendim tebessüm etmek gibi değil. İnsanı kamil olan kişi el etek öptürmez. İnsanı kamil olan kişi başka ne yapar kardeşlerim? Malını paylaşır. Allah ona güzel servet vermiş olabilir. Onun zekat meblağında bir servete sahip olmasından dolayı zengin olabilir. Servet sahibi olabilir. İnsanı kamil olan kişi Allah'ın bahşettiği o güzel nimeti, bütün malı tüm ihtişamiyle yoksullara dağıtır, açları doyurur, insanların hallerinden anlar, insanlara devamlı olarak makam mevki gözetmeden, efendim servet imkanlarına tabi tutmadan her insana değer verir. Görüyor musunuz kardeşlerim? Öyle mal biriktirdim, dernekler kurdum değil. İnsanı kamil olan kişi Allah'ın kendine bahşettiği tüm nimetlerden yoksulları istifade ettirir, açları doyurur. Kardeşlerim, sırası gelmişken söyleyeyim, aslında bir müminin meziyeti ne olmalıdır biliyor musunuz? Çalışıp zengin olarak Allah'ın zekat ibadetini icra etmek için çaba sarf etmesi olmalıdır. Yani Müslüman yoksul olamaz. O bize anlatılanlara bakmayın. O anlatanlar zaten bizi yoldan çıkaran insanlar. Müslüman tembel olamaz. Müslüman zeki ve çalışkan olmalıdır. Müslüman iş kuran olmalıdır. Güven veren olmalıdır. Zekat veren, hayır yapan olmalıdır. Evet kardeşlerim. İnsanı kamil olan kişi gururiyet, insanı kamil olan kişide gururiyet bulunmaz. Kibir onun için din adına büyük tehlikedir. İnsanı kamil gururlu değildir. Onda kibir hali yoktur. O insanlara tepeden bakıcı değildir. Dedik ki peygamberi ahlaka sahip olmalıdır. Peygamberi ahlakın özelliklerinden biri de gurur ve kibirden arınmış olmaktır. Hz. Muhammed Aleyhisselam bakınız, bir gün Mescid-i Nebevi'de sahabeye hurma şerbeti dağıtırken, ikram ederken Bizans'ın Şam'dan gelen büyükelçileri içeri girerler.
Çünkü onlar despot bir sultanın, despot bir kralın egemenliğinden geliyorlar. İçeri girerler ve şöyle bir bakarlar. Burada kral kim olabilir? Burada efendi kim olabilir? Hemen bütün ihtişamı ile üçü birden Abdurrahman bin Avf'ın önünde eğiliyorlar. O daha çok servet sahibi olduğundan dolayı elbisesi dikkat çekiyordu. O der ki hayır ben değilim. Ebu Bekir Sıddık'ı ve birkaç sahabeyi dolaştıktan sonra derler ki peki buranın efendisi kim? Peygamber Efendimiz o an bakınız biz yapar mıyız? Biz hizmet gözleriz, hizmet yapmayız. Bizi gururiyet ve varta ve riyakarlık öylesine bezetmiş ki o kim ki ben ona hizmet edem deriz. Ancak Peygamber Efendimiz der ki buranın efendisi şu anda halkına hizmet edendir. Ve onlar der ki ya Muhammed biz bir kralın yanından geliyoruz. O kralın bekçileri, korumaları vardır. O kralın önünde herkes eğilirken sen kendi tebaana, kendi mahiyetine hizmet ediyorsun derler ve Müslüman olurlar. İşte insanı kamil olma meziyetleri bunlardır kardeşlerim. El Fatiha.